Kontrol Beşiktaş'ta ikinci yarıda. Rakip yarı alanda daha fazla görüyoruz Beşiktaş'ı. Ghezzal şimdi ortayı yaptı.
Merhaba arkadaşlar.
Rachid Ghezzal doğrudan dışarıya.
Hatta neden başlamış ya? Tamam biz başlayalım. Orayı da çekilmiş. Arkadaşlar görmenizi çekilik mi?
Emirhan burada defansın arkasına böyle yükseltti.
Muhtemelen muhtemelen Ya.
Henüz ikinci yarının ilk saniyelerinde Larin altının dokundu topu Altay kalesiyle başarılıydı.
Başlasın. Arkadaşlar tam ben öbür hesabıma geçtim. Benim öbür hesabım yok.
Kaçırmıştı onun yokluğunda Fenerbahçe sadece 4 galibiyet
Hacker olsana. Hacker var burada.
Bu mu?
Hı?
alabilmişti. Onun dönüşüyle 10 galibiyet, 1 beraberlik pilot geldi.
Hacker oldum.
Sarı lacivertliler'de.
Hesabıma ne oldu lan?
Altay. Marcel Tisserand'a.
Ne oldu lan?
Nazım Sangare. Rıdvan'ın baskısı var.
Ne oldu biliyor musun hesabıma?
Nazım yerde faul.
Eski hesabında var bu. Yeni hesabında yok.
Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak.
He, o zaman ben
Rıdvan'ın faulü Sangare'ye.
yine eski hesabıma geçerim. Eski hesabıma geçerim.
Önce Peggy'ye geçseydin salak.
Freddy,
Lan peki yok mu? Peki'nin karakteri mi var bende?
Rossi,
Aa, unuttun mu?
Ferdi tekrar bıraktı Filip Lamba.
Görev veya bedava şey alıyoruz ya, unuttun mu? Bedava.
Marcel Tisserand.
Yani Mr. P alacaktık Çınar, unuttun mu?
Nazım Sangare.
Mr. P. Hepsini geçersen Mr.
İsabetli değil pası.
P alıyorsun.
Buluşturamadı İrfan Can'la.
Hepsini geçtim. Hadi. Eski hesabıma geçtim.
Hepsini geçersen eğer birinci bölümden.
Seni hiç
Ve
Daha
dinlemek istemiyorum.
sonra daha sonrasında Mr.
geriden dedi Arda kardeşler Rıdvan'a.
P'de bir tane fotoğraf çıkıyor.
O zaman bu nerede? O zaman o oyun nerede?
Rıdvan aradan Ghezzal'a. Çok seri bir kontrol Ghezzal'dan.
Eski hesabında, pardon yeni hesabında diyecek.
Rıdvan'a.
Lan lan senin tavanı sıçayım ben.
Şimdi pas Rıdvan'a açtı. Kademede yine Ferdi var Fenerbahçe'de. Hemen arkasında Larin de topu bekliyordu. Geçit vermedi Ferdi.
Ne hesabında ya?
İrfan Can.
Onlar duyuyor.
Umut.
Şöyle demeye başlamıştı işte.
Mert Hakan.
Eski
Larin
Sizsine.
hesabında Çınar bir açık.
Aa, bu eski demo oyunu.
Rachid Ghezzal şimdi. Mert Hakan savunuyor onu.
Yok, gemi oyunu değil.
Destek Kenan'dan geldi.
Eski demo oyunu.
Kenan kontrol edemedi topu.
Hazine oyunu tabii ki de. Ne zannettin?
Miha Zajc yerde kaldı, faul.
Gemi oyunu mu zannettin?
Demo oyunun eski halini zannettim. Tas oyununu.
Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Tas oyunu.
Ghezzal'ın faulü Zajc'a. Miha Zajc
Ben bu eski hesabımı tasladım.
sezonun ikinci yarısında formu zirveye çıktı.
Onu
9 golünün 6'sını sezonun ikinci yarısında attı.
tut param var.
En golcü sezonunu yaşıyor.
Param var bak. Bunda da Lan gördünüz mü bak?
27 yaşındaki Sloven oyuncu.
Şu tasları. Hayır! Adam seni taşıyayım mı?
Altay Rossi'ye doğru.
Şeyi taşırım. Her şeyi taşırım ben.
Kenan.
İrfan Can.
Tuvaleti taşırım.
İrfan bıraktı. Mert Hakan'a. Mert Hakan. Josef savundu onu. Mert Hakan dışarı attı.
Oo, çok tane.
Buluşturamadı Ferdi ile.
Ben bunu da taşırım. Vallahi bir daha burayı.
Serdar.
Fırını da taşırım ben.
Umut.
Ben burayı da taşırım.
İrfan Can'ın baskısı.
Ben işte ortaya aşırı.
Rıdvan.
Böyle.
Rıdvan uzun oynadı. Novak yakın.
Şöyle zaten taşıyabiliyorum.
Batshuayi geldi.
Allah'ım dört Siz taşıyamazsınız.
Rahatsız etti Novak'ı. Bayrak da kalktı Batshuayi için offside.
Ben taşırım. Taşırım, taşırım, taşırım.
Gördüm dedi Arda kardeşler. Devam ediyor oyun.
<laughs> Ben fırında taşırım değil mi?
Ferdi.
Ama en büyüğüne nasıl geleceksin?
Zayt.
Bak ben patatesi de taşırım ya.
Hemen döndü Nazım Sangare'ye. Yükleniyor Fenerbahçe. Nazım Sangare ile Mert Hakan. Nazım Sangare yerde kaldı.
En
Faul.
Siz de bu biliyor musunuz?
sonunda oyun konsolunu taşımalısın.
Larin'in faulü var Sangare'ye.
Oyun taşını ben taşıyamıyorum.
Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Ama ben ikisini taşıyabiliyorum bak. Biraz taşıyabiliyorum.
Larin faul yaptı Nazım'a.
Bak bak. Bak ya görün.
Bakın. Taşıyamıyorum. Bunun için dosyalar yazdım.
Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak.
Ne oluyor?
Gerçek.
Lan ne oluyor? İtiyor mu? İtiyor mu? Sanki itiyordum.
Mert Hakan ve İrfan Can ikilisi topun arkasında Fenerbahçe'de.
Dur bakayım mı?
Ceza sahası içinde
İtmiyor şimdi.
5 arkadaşı var bu ikilinin.
İtmiyormuş. Şuradan şuraya gidemiyorsun. Orada zaten var.
Bekle. Kas yapsana azıcık.
İki kişilik baraj Beşiktaş'ta.
Vagon var burada.
Bodonu taşırım. Bodon tetalet değil. Ben bodondan ben iki tane mi aldım?
İrfan geldi. İrfan ortası. Batshuayi.
Yok bir tane.
Nazım Sangare.
Anladım. İp toplayacağız. İp küçücük ip topar.
Ferdi kurtardı topu Ghezzal'dan.
Bir de buradaki bir de sen beni taşıyamazsın Çınar.
Ferdi, Ghezzal. Taç Fenerbahçe'nin.
Orada benim
Lan bu tane
Rossi.
Çınar azıcık tek.
Novak.
Taraftarım bunu dayanamıyor.
Tisserand.
Öleceğim lan taraftarım.
Mert Hakan.
O abi bak oyun tarzını taşıdı mı?
Şimdi İrfan Can. Rıdvan'ın markajında.
Lan oğlum bırak ya.
Birazdan N'Koudou oyuna girecek Beşiktaş'ta.
Oğlum ben bunu taşımak istemiyorum.
İkinci yarının başında ısınmaya yollamıştı Kevin N'Koudou'yu.
Şunu taşıyacağım.
Valerien Ismael şimdi de oyuna alacak. Marcel Tisserand.
Bak adam kas yapıyor.
Defansın arkasına Nazım yerde Fenerbahçe'de.
Burada. Sen de kas yap.
Nazım Sangare çevirdi ortaya doğru. Gerilerden geldi Rossi.
Onun için inanacağım.
Yerde kaldı. Faul dedi Arda kardeşler.
Kas yap Çınar çok.
Adam oynuyor oynuyor.
Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak.
Adam bunu taşıdı.
Kenan'ın faulü Rossi'ye.
En gücü, en dandiği.
Tehlikeli bir nokta.
Aa.
Nazım Sangare böyle çevirdi. İşte gerilerden geldi Rossi. Kenan'dan önce dokundu topa.
Daha fazla veriyor şu petim için daha fazla veriyor.
Ardından Kenan'ın faulü Diego Rossi'ye.
Benim petim için daha fazla veriyor. Petim var ya arkadaşlar, o daha fazla veriyor pet. Pet daha fazla veriyor değil mi arkadaşlar? Değil mi? Bak yapamıyorum.
Tehlikeli bir nokta.
Oo bak tas. Lan ben tas olmamışım, şişli olmuşum.
Evet, şişko olmuşsun şu tişörtte.
İrfan Can, Serdar Dursun, Mert Hakan üçlüsü topun
Çınar, tişörtü çıkartmıyoruz. Sen neden anlamazsın?
Eski hesabım abi.
arkasında N'Koudou oyuna girmek için bekliyor.
Oha!
Son yarım saatin içinde
Lan aa! Lan oğlum beni taşıyor.
kalesinde barajın yerini ayarlamakla meşgul.
Adam beni taşıdı. Ama bak tastan geliyor. Tişörtümü yırtınca birazdan biliyor musun? Tişörtümü yırtmış.
Güçlü bir toplantı topun başında.
Azıcık pek oynasana.
Peki oynamayacağım.
Mert Hakan, İrfan Can, Serdar Dursun uzaklaştı oradan.
Bunu oynayacağım. Kafama düşeceğim. El şuradan açayım bir tane. Dur, nasıl yapacağım şuna?
Mert Hakan mı, İrfan Can mı? Mert Hakan bıraktı. İrfan Can dışarıya attı topu.
Lan bu ne yapıyor? Adam zor zor taşıyor bir de.
Evet, değişiklik oluyor. Batshuayi kenara geliyor Beşiktaş'ta.
Zaten taşıyabiliyor muyum?
Kale arkasından oyun alanını terk ediyor Batshuayi.
Lan üstünde taşıyamıyoruz bunu ya değil mi?
62. dakikada N'Koudou oyunda.
Şunu taşıyayım ben.
N'Koudou
Aa, bunu taşıyabiliyorum artık.
bu sezon iki farklı dönemde uzun sakatlıklar yaşadı Fransız oyuncu.
Bak. Bunu taşıyabiliyorum.
Kayseri maçında oyuna girdikten sonra yıldızlaştı, gidişatı değiştirmişti.
<laughs> Değil mi Eren? Bunun adını taşıyabiliyorum. Acaba şunu taşıyabiliyor muyum? Çünkü bu daha ağır.
2 gol atmıştı. Yukatel Kayserispor deplasmanında Beşiktaş'a galibiyeti getirmişti.
Bu da ağır. Oha, ben bunu taşıyamıyorum. Düşmüş şunu. En ağırlığında var. Ağır. Alın alın.
Zayt dokunuyor. Umut.
Al al al.
Zayt tekrar. Larin, Luis Gustavo.
Allah Allah, 3 tane.
Topun etrafında çok kalabalık. İki takımın oyuncuları N'Koudou'dan dışarı gitti.
<laughs> Tabii.
Taç Fenerbahçe'nin.
Sıçacaktan ettim lan. Sıçtım ağlama. Adam. Sen taşıyamazsın ki oraya. Adam taslı olmuş. Adamın taslı olmuş.
Novak.
Benim olmamış. Ben şişti olmuş.
2, 3 tane bölgeye geçtin Çınar.
Altay baktı ileriye.
Sen geçemezsin.
Rossi'ye doğru yükseltti. Serdar hareketlendi.
Oha, ben yavaş çekim yürüyorum.
Rossi kontrol çabası.
Sen daha geçemedin bile.
Rossi Serdar mücadelesi.
Oo hepsi.
Taç kullanacak Fenerbahçe.
O derdi.
Bu arada
Onlar geçiyor.
Hadi peki oynayalım.
korner direği kırıldı.
Birinin annesini.
Betty'nin annesini.
O direğin düzeltilmesini bekleyeceğiz.
Bu. Hadi bunu oynayalım.
Yedek
Hayır, hayır.
Hadi bu oyunu oynayalım. Bu.
korner direği eğer mevcut direk tamir edilemezse, evet, sıkıntı yok.
Hayır. Kafama düştü. Kafama düştü.
Hayır, hayır, hayır.
Josep de Souza sıkıntıyı çözdü.
Sadece.
Nasıl olmuş ya düşmüş.
Direği yerine koydu.
Koyun, koyun, koyun. Yanlış, yanlış, yanlış.
Taç kullanacak Fenerbahçe.
Peggy oynayacağız, anladın mı?
Ya sen o. Bak bunu oynuyor.
Peggy de eğer Peggy olur içine Peggy'de bir şey vardı.
Bir de böyle babam merak etme.
Hayır Peggy.
Ne mı var ya?
Peggy'de kostüm var diyorum. Herkes biliyor. Unuttun mu?
Mert Hakan verdi.
Sen bilmiyorsun sadece.
Mert Hakan işbirliği o bölgede, orta geldi Serdar Dursun.
Unutma.
Kaybediyor topu Emirhan, çıkardı tehlikeli bölgeden.
Mr. P'yi kazanmak istiyor musun, istemiyor musun?
Tisserand'da kaldı top. Nazım Sangare şimdi baktı ceza sahasına. Nazım yaptı ortayı, arka tarafa doğru geldi Mert Hakan orada. Kenan karşısında Mert Hakan. Mert Hakan yükseltti arka tarafa doğru. Rıdvan'ın kontrolünde top dışarıda. Batshuayi doğrudan soyunma odasına gitti değerli izleyiciler. Yerini N'Koudou'ya bıraktıktan sonra
Oha!
penaltı vuruşundan 9. dakikada yararlanamamıştı Batshuayi.
Baba. Çınar Roblox oynamama izin vermiyor ki.
Nazım Sangare döndü Tisserand'a.
Çınar Eren oynasın Çınar. Bir dakika. Çınar Eren biraz Eren'e ver oğlum oynasın ben işe gidiyorum. Biraz da o biraz oynasın biraz sonra tamam mı? Şarjda oynayın şarjda.
Video çekiyorum lan video.
Hayatım şarjda oyna.
Lan neden?